Fakbadi'nin gözleri görmez, kulağı iyi işitir, burnu ta Şam'daki kayısının kokusunu alırmış.
Özdeğer eksikliği, özgüven sorunu.
Onunla oturanın iç sıkıntısı gider, gönlü ferahlar, hayata daha da sarılırmış.
Yazık. Şark çıbanına üfürükçü çözümü.
Ördü kaderini ilmek ilmek. Ölüme yok çare bir tek. Hadi uğurlar olsun.
Fakbadi paraya tamah etmiş, artık başı ağrıyana, evet hastaya bakmıyordu.
Kişisel gelişim.
Gönder!
Yararı olmadığı gibi zararı da çok tabansızın.
Söyle, acaba ne olacak sonumuz?
Kaftanı çıkarıyor muyuz?
Bundan sonrası seyirliktir, tek lazımdır. Çekirdek.